Yılbaşına yalnız gireceğim abi. Düşünebiliyor musun ben ya? Benim gibi insan yılbaşına yalnız girecek abi. Tam bu sefer tamam demiştim. Sevdiceğimi buldum. Artık onunla beraber gireriz yılbaşına demiştim. Terk etti beni ya. Yalan oldu ya. Geldi bana dedi, yılbaşında ne yapacağız dedi. Dedim evde kutlarız. Müzikli, eğlenceli bir şey olsa olmaz mı dedi. Bilgisayardan açarım sana müzik dedim. Ya dedi acaba öncesinde yemek mi yesek, dışarıda bir yemek mi yesek dedi. Annem dolma sarmış dedim. Ya 2013'te de evde mi gireceğiz dedi. Olmazsa balkona çıkarız dedim. Orası da açık alan, önü açık dedim. Çekti gitti ya. Çekti gitti abi. Haksız mıyım şimdi, ben yanlış bir şey mi söyledim abi, sen söyle. Sen söyle abi. Ben yanlış mı düşündüm abi, sen söyle.
Verebileceğim mi?
Neymiş? Yılbaşına evde mi girilirmiş? Bir de bana böyle dedi. Evde mi gireceğiz ya? Bir de ağzını büzdü. Evde mi gireceğiz ya? Bana böyle ağzını büzdü ya. Ne olur abi yılbaşına evde girilse? Ev olmayanlar var abi. Sokakta yılbaşına girenler var abi. Vicdansız, ayıp be, ayıptır be. Ayıptır be. Şımarık nankör. Atalarımızdan böyle gördük abi biz. Yılbaşı evde kutlanır. Evde olur yılbaşı. Kestane pişirirsin, mısır patlatırsın. O Nesrin Topkapı var dansöz. Açar ona bakarsın. Geleneklerimize sahip çıkalım abi lütfen ya. Lütfen sahip çıkalım geleneklerimize ya. Ben gittim tombala aldım, tombala. Bak yıl 2013. Gittim tombala aldım ben. Neden? Abi gelenek görenektir, ayıptır ya. Ayıptır, haksız mıyım, sen söyle. Sen söyle abi, objektif bir insan. Sen söyle. Yargıla abi beni, tamam yargıla, söyle abi. Söyle.
Patatesleri yemiyorsun galiba.
Neymiş, illa müzikli eğlenceli bilmem ne olacakmış da hindi yiyecekmiş. Bak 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 bak. Hindi nedir abi ya? Gözünü seveyim, hindi nedir abi ya? Sen hindiyi neden yiyorsun abi? Dolapta görsen, açlıktan ölsen hindi diye yemezsin. Anladın mı? Yılbaşında hindi yiyeceğim. Ya bırak Allah'ını seversen ya. Bırakın bu işleri ya. Abi bir gün bir sabah kalksak dünyada bir tane hindi kalmasa arar mısın abi? Ben sana soruyorum. Gözünü seveyim, ben sana soruyorum abi. Hindi istiyor canım, ben hindi yemek istiyorum der misin abi? Nedir bu hindi fantezisi, nedir ya? Ayıptır ya, ayıptır ya.
Kolanı içmiyorsun galiba.
Tam bu yıl demiştim, oldu demiştim, tamam demiştim. 10 numara giriyorum bu yılbaşına. Sevdiceğimle kol kola giriyorum demiştim. Yine yanlış anons ya. Yine son dakika golü abi ya. Yine son dakika golü ya. Timsah yürüyüşümü yapamadan yine bitti yıl ya abi. Yeter ya. Yeter tamam ya. Bir de neymiş abi, yılbaşına nasıl girersen öyle olurmuş. Ben ne yapacağım abi? Ben lanetlendim abi ben yoksa? Ben lanetlendim abi. Bütün yılbaşı yalnız mıyım abi? Yılbaşına çünkü ben evde gireceğim. Tek başıma gireceğim. Tek başıma mısır patlatacağım, mısır yiyeceğim. Tombala çekeceğim abi tek başıma. Lanetlendim ben ya. Haksız mıyım abi, bir şey söyle. Bana gözünü seveyim bir şey söyle abi. Haksızsam haksızsın de bak, sana bırakıyorum her şeyi. Söyle abi. Haksızsam söyle. Açık açık burada seninle erkek erkeğe konuşuyoruz abi. Sen de bu arada yılbaşında ne yapıyorsun bana onu söyle, ben de seninle bir program.
Haklısın, haklı. Bence sen de haklısın. Bence sen de haklısın.